Bu arada size şimdi şöyle sarsıcı bir bilgi vereyim mi? Sıkı durun ama. Koltuklarınıza sıkı yapışın. En'am suresi yüz kırk beş yüz kırk altıya göre domuzun yağı helaldir. Domuzun eti haramdır. Bir beş saniye bekleyin. Biraz şöyle sinirlenin. Ama bir yere gitmeyin. Ayetle size ispat edeceğim. Sakin olun. Ekrana şöyle tıkladığınızda beğeni oluyor. Lütfen sakinliğinizi koruyun. Ee, Kur'an'a göre domuzun eti haramdır. Eti, yağı değil. Şu an birçok üründe birisi ben şok yazmış. Tahmin edebiliyorum. Mutlaka arada çıkıyor. Bilenler var ama inşallah bu bilgiyi de paylaşalım. Rabbimiz domuzun yağının birçok ürünlerde, yani gıda ürünlerinde kullanılacağını herkesten iyi biliyordu. O her şeyi zaten bir kitapta kaydetmiştir. Bunu bildiği için Rabbimiz e, domuzun sadece etini haram kılmıştır. Bir, En'am suresi yüz kırk beşte çok net bir biçimde lahmen hınzırın der. Lahm et demektir. Hatta lahmacun oradan gelir. Lahm et demektir. Hani eti böyle pidenin üstüne, hamurun üstüne serersin ya. İşte lahmacun yani lahm yani et macun gibi düşünün. Lahm et demektir. Lahmen hınzırın demek domuzun eti demektir. Kanıt bu mu? Kanıt bir sonraki ayet. Bakın ne diyor? Yahudilere bölünmemiş toynaklı hayvanları haram kıldık. Yani tek tırnaklı hayvanları haram kıldık. Yahudilere tek tırnaklı hayvanları haram kıldık cümlesini okuyan bazı arkadaşlar e, Yahudilere haram kıldık demesine rağmen Müslümanlara da tek tırnaklı hayvanlar haramdır diyor. Tabii kimse Kur'an okumadığı için inanıyorlar. Neyse. Yahudilere tek tırnaklı hayvanları haram kıldık. Sığır ve koyunun yağını haram kıldık. Bakın dikkat edin. Sığır ve koyunun yağını haram kıldık. Sırtlarında bulunan veya bağırsaklardaki veya kemiklerle karışmış olanlar hariç. Bu azgınlıklarına karşılık bir cezaydı ve biz doğru sözlüyüz. Bu ayet bize ne diyor? Tanrı dilerse yağı, dilerse eti, dilerse her ikisini haram kılar. Bakın Yahudilere bölünmemiş tırnaklı, yani tek tırnaklı hayvanları haram kıldık, hayvanları haram kıldık. Sığır ve koyunun da yağını haram kıldık. Yani bize Rabbimiz açık bir biçimde diyor ki ben neyi haram kılarsam siz onu haram kılacaksınız. Ekleme çıkarma yapmayın. Şu an bir Müslümana, kendine Müslüman diyen birine gidin. Deyin ki bu domuz derisinden yapılmış bir tarak deyin. Tarağı direkt çöpe atar.
<laughs> Yani tarağı yemiyor ama yani sonuçta yiyecek haram aslında bu. Saçını bile taramaz onunla. Domuzun tüyü helal midir diye sorun, ona da haram derler. Anlatabiliyor muyum? İşte şeytan bizi buradan vurmaya amaçlar. Kur'an'da ne görüyorsan odur. Lahmen hınzırın. Mesela e, leş diyor. Leşin eti ya da yağı diyor mu? Demiyor. Demek ki leşin hiçbir şeyini yiyemeyiz. Bakın leşin eti demiyor, leşin yağı da demiyor. Leş diyor. Ölmüş hayvan yani. Tabi bunu Maide üçte detaylandırıyor Rabbimiz, o ayrı bir konu. Hani işte düşmüş, yuvarlanmış, ne bileyim aslan parçalamış, yani canavar parçalamış, ne bileyim işte boğulmuş falan. <coughs> o, <coughs> o detaylar hariç. Ama iki ayet peş peşe dört tane haram eti sayıyor. Kan, leş, domuzun eti. Allah'tan başkasına küfürle adanmış hayvanlar. Dört taneyi sayıyor. Bir sonraki ayette diyor ki Yahudilere tek tırnaklı hayvanları kıldık, haram kıldık. Sığır ve koyunun da, çünkü sığır ve koyun çift tırnaklı hayvandır. Eşek, kat, işte kat diyorum. Eşek, işte katır, at, bunların hepsi tek tırnaklıdır. Bunları haram kıldık. Sığır ve koyunun yağını haram kıldık. Şu, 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 şu yağlar hariç. Yani Rabbimiz diyor ki ben en ince detayına kadar haram kılacağım zaman söylerim. Bir önceki ayette lahm, şey, hınzırın demedim. Lahmen hınzırın dedim. Yani domuzun eti dedim. Domuz haram demedim. Domuzun eti haram dedim. Lütfen Kur'an'ın ayetlerine sıkı sıkıya bağlı kalalım. Şeytanın bizi tuzağına düşürmesine müsaade etmeyelim. İzin vermeyelim.